Merhabalar. Kendinizi tanıtır mısınız önce?
Emniye Perrin Akçakoca Kumbasar gibi bir uzun isimle kendimi tanıtayım. Ee, Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği Bölümü bin dokuz yüz seksen dört mezunuyum. Ee, o zamandan beri burada büyüdüm diyebilirim. iki bin on sekiz Ekim ayından beri de bölüm başkanlığı görevini yürütmekteyim. Ee, te, e, esas çalışma alanlarıma baktığımızda e, tekstil boyacılığı noktasında uzmanım ama e, medikal tekstiller, atık suda renk giderme gibi çeşitli konularda fonksiyonel tekstiller konusunda da çalışmaktayım.
Bize biraz bölümünüzden bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği Bölümü Türkiye'nin ilk kurulan e, tekstil mühendisliği bölümü. Alman teknik yardımıyla kurulmuş. E, çok güzel bir bina, bahçe ve uygulama işletmelerinden e, oluşmakta. E, tabii ki <laughs> çok güzel bir bina, <laughs> bahçe diyorum. Bu bizim mezunlarımız için çok kıymetli, çok değerli ve gerçekten güzel bir mimari e, yapısı var. E, bizim e, tekstil mühendisliği bölümü olarak da e, eğitimimizde ilk iki yıl temel mühendisliği dersleri, temel bilimler dersleri aldıktan sonra öğrencilerimiz üç ve dörtte uzmanlaşma yoluna gidiyorlar. Şu anda uzmanlık alanlarını seçecekler üçüncü sınıfa adım attıklarında. Bu da e, konfeksiyon, e, terbiye ve teknoloji olarak da uzmanlaşma oluyor. İki yılda bu uzmanlık alanlarında ders yapıyorlar. Sonra dördüncü sınıfa geldiklerinde onlara böyle güzel bir gün organize ediyoruz. E, bitirme ödevlerini sergiliyorlar. E, firmaların katılımıyla iş görüşmelerini yapıyorlar. Ve çoğu mezunumuz buradan iş bularak ayrıldı şimdiye kadar da. E, sektörün bugünkü durumunda, kuvveti durumunda da mezunlarımızın katkısı oldukça büyük.
Geleceğin tekstilcilerine ne söylemek istersiniz?
Geleceğin tekstilciler, tekstil bitmeyecek. Tekstil evriliyor. Sonra tekstil deyince belki aklımıza ilk anda e, giyim geliyor. Ev tekstilleri belki daha sonra geliyor. Ama e, tekstil o kadar e, bir alanda kısıtlı değil. Bir sürü teknik alanı var. İnşaat tekstilleri, ziraat tekstilleri, e, medikal tekstiller, on iki tane e, alan söz konusu. Koruyucu tekstiller, şu anda hepsini arka arkaya sıralamayacağım ama e, bu alanlarda aklınıza gelecek her yerden tekstil teknik ürünü çıkabilir. Ve e, geçmiş ülkeler bazında baktığımız zaman bu geçmiş ülkelerin hiçbiri tekstili bırakmış değil. Hepsi tekstille haşır neşir ve bizim için çok önemli bir sektör, lokomotif bir sektör. E, gelecekte de devam edecek. Ülkemizin güçlü bir sektörü olmaya devam edecek.
Bölümümüzü seçsinler, tekstil seçsinler. Üstelik çok dinamik bir sektör. Öyle burada sıkıcı bir e, proses yok. Her zaman heyecan var. E, bu heyecana katılmak lazım diye düşünüyorum. Gençler de heyecan seviyor diye düşünüyorum. E, o yüzden tekstil mühendisi seçsin, seçsinler. Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliğini seçsinler, gelsinler bizimle okusunlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, şey, biz bölüm olarak işte bir, ikinci sınıf, üçüncü, dördüncü sınıf söyledik. Bir de tabii hazırlık sınıfımız var. İngilizce eğitime geçtik. Ee, bu sene ilk İngilizce eğitim öğrencilerimiz ikinci sınıftalar. Önümüzdeki sene üç olacaklar. Ee, bu noktada şu an aklıma gelenler bunlar oluyor. Tekstil heyecanlı. Tekstil her yerde. Tekstil gelecek. Ee, o yüzden bekliyoruz. Geleceğin tekstil mühendisleri de bu sanayinin e, gelişmesinde çok büyük katkıda bulunacaklar diye inanıyorum. Hep beraber Ege Tekstilli olalım, tekstil mühendisi olalım diyebilirim. Ben mesleğimi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür